Dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Yâran istersen Kur'an yeter. Evet, ondaki enbiya ve melaike ile hayalen görüşür ve vukuatlarını seyredip ünsiyet eder. Mal istersen kanaat yeter. Evet, kanaat eden iktisad eder, iktisad eden bereket bulur. Düşman istersen nefis yeter. Evet, kendini beğenen belayı bulur, zahmete düşer. Kendini beğenmeyen safayı bulur, rahmete gider. Nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen hubb-u dünyadan kurtulur ve ahiretine ciddi çalışır.